Yeah. Yo, dinleyin çocuklar, size anlatayım kalıtımın sırlarını, size tanıtayım. Kromozomla başlar bu yolculuk, D N A'lar içinde gizli her bir kucak. Genler belirler göz rengi, saç tipi. Nükleotitlerle yazılır her bir bilgi. Ki kromozomlar, D N A'lar, genler, nükleotitler birlikte çalışır. Hepsi kalıtımın sırları. Burada gelecek nesillere aktarılır bilgiler. Her hücrede saklı kalıtımın ritimlerinde. D D N A çift sarmal sanki bir spiral. Genler dizilir, görev birimi harika. Nükleotitler üç parça fosfat, şeker, baz, adenin, timin, guanin, sitozin hepsi birer sır. A, adenin, timinle, guanin, sitozinle bağlanır özel bağlarla zincir olur harika. Ya kromozomlar, D N A'lar, genler, nükleotitler birlikte çalışır. Hepsi kalıtımın sırları. Burada gelecek nesillere aktarılır bilgiler. Her hücrede saklı kalıtımın ritimlerinde. De mutasyonlar bazen bozar düzeni, radyasyon, kimyasal ya da X ışını, ama modifikasyon sadece görünüş değişir. Kalıtsal değil, çevreyle şekillenir. Adaptasyon sağlar hayatta kalmayı, doğal seçilimle devam eder yaşamayı. Ya genetik mühendisleri D N A'yı şekillendirir, biyoteknoloji ile yenilikler getirir. Gen aktarımı, klonlama, tüp bebekle hastalıkları yeneriz. Sağlıkta devrimlerle ıslah çalışmaları, verimli bitkiler, biyoteknolojinin gücü, dünya değişir. D N A'lar, genler, nükleotitler birlikte çalışır. Hepsi kalıtımın sırları. Burada gelecek nesillere aktarılır bilgiler. Her hücrede saklı kalıtımın ritimlerinde. De kalıtımın ritmiyle öğrenelim her bir bilgi, bilimle aydınlanır. Geleceğin ışığı genetikte değişir. Dünya ve hayat kalıtımın sırlarını çözer, bilimle yol alırız.